Lezzetin yolu Susurluk'tan geçer. Ve söz konusu gerçek bir Susurluk tostuysa onun adresi bellidir. Yasa Tesisleri. Özenle hazırlanan tost ekmeğimizin arasına yerel üretim Mihaliç peynirinin o kendine has aroması eklenir. Tereyağıyla buluşan bu eşsiz birliktelik özel tost makinelerimizde özenle kızartılır, tam kıvamında servis edilir. Her lokmasında lezzet saklıdır. Ve yanına buz gibi köpüklü Yasa Susurluk ayranı. Bu lezzetin tarifi olmaz. Susurluk tostunun en lezzetli hali Yasa Tesislerinde sizi bekliyor.